Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sizlerle birlikte
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyundan oynuyoruz.
iyi böyle böyle arkadaşlar siz de alabilirsiniz.
Kuaför seti.
Çok zor sokuluyor ama hamura böyle böyle parmağınızla bastırmanız gerekiyor.
Ama parmağınla bastırmana gerek var mı ki? Bak bunlar var ya. Ece Su bunlarla yap bakalım.
Arkadaşlar
O daha kolay iteler. Heh.
Arkadaşlar bakın şimdi. Nasıl keseceğim o adamın saçını.
Heh. Heh, yap bak. Bakayım Efe.
Arkadaşlar bakın.
Ha, saçlarını tıraş mı ediyorsun Efe'cim?
Evet ama kel yapacağım. Kel istedi adam. Ama makas
Adam kel mi istedi? Aa, makasımız gitti.
yapayım dur.
Hani Ece Su sen ne yapıyorsun?
ben yapıyorum. Şu
Hmm.
Bu çok hafif anne, baskı yapınca çok
ayaklarla annem yardımcı oluyor böyle.
Evet.
kırılıyor hemen.
Oo, bastır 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 bastır. Bütün gücünü kullan Ece Su. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar benim kız böyle istedi.
Hmm. Bakayım Ece Su yüzünü çevir bakalım.
Arkadaşlar benim saçı adamın saçı dökülmeye başladı.
Aa.
Daha fazla bekleyece, bekleyemeyecekmiş.
Bu kadar böyle. Aa,
Saçlarını çekiyor artık.
hamur geldi arkadaşlar.
Saçları aa.
Şimdi
Ana gidiyor ki bu çok hafif.
arkadaşlar keseceğiz.
Bak gitti.
Aa, abi.
Allah Allah. O makas sorunlu herhalde Efe ya.
Dandik yapmışlar bunu. Ya da sorunlu.
Şunu bu arada kesiyorum.
Şuna da bir tane ben yapayım bakalım. Hani oyun hamuru. Şundan bana bir tane çıkarır mısınız?
Ben bu kız.
Aa, erkek bu da.
Tamam Ece Su birazcık koyabilir misin içine anneciğim?
Koyarım anne.
Ben şu anda adamı şöyle.
Bu kadar yeter. Allah kutu gitsin sana.
Aa gitti ki bu.
Tamam.
Yine gitti. Kaç kere gitti bu?
Dur ver.
Hı?
Dur.
Bak yine gitti.
Anne biber bana, ben yapayım.
Hı. Tamam yeterli o benim için Ece Su. Bana verebilir misin artık?
Dur bekle. Şu.
Tam bastırmana gerek yok ki.
Arkadaşlar şunu takmayı deneyeceğim ben de kızımın şeyini.
Arkadaşlar bakın adamın saçları mahvoldu.
Anne takar mısın yardımcı olmak için?
Hadi bakalım. Kızgın adam bak kızmış. Kızgınlıktan bak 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 bak.
Aa arkadaşlar şurada bir şey var.
Dur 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 bırak onu bırak elleme.
Aa,
Aa, bırakır mısın aşkım?
ben ay.
Arkadaşlar bakın.
Adam çok sinirlenmiş ya.
Adam değil o arkadaşlar.
Ne anneciğim bak.
Kız. Kız.
Çok kızmış.
Al bak bunun kopyası.
Adam demek istedim Ece Su ben.
Al bunun kopyası bak.
Bak o çok keyifli. Eğlence bağırıyor. Gülüyor bak.
Bak bu da.
Ha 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 ha.
Bak bu da şaş.
O nasıl? Bak o bayan.
Gördüm.
Şimdi hamurumu topluyorum.
Bu kızgınlıktan bile saçları dik dik oldu. Şuna bak.
Anne ayağa takar mısın?
Şu saçlarımı çabuk yapın. Ben kel kalmak istemiyorum. Hadi. Uzatın şu saçlarımı çabuk. Bir kuaföre gittim. Kuaför benim saçlarımı mahvetti. Hemen bana bir peruk yapın. Çabuk olun.
Anne tarayabilir.
Ben bu halde daha fazla duramam.
Ben tarayabilirim anne.
Aman dur.
Ver.
Dur kızım dur. Baksana nasıl isyan ediyor. Görmüyor musun ECESU? Şuna hemen.
Görüyorum.
Şu hanımefendiye, beyefendiye bir saç yapalım hemen.
Şu, şu hamuru arayayım arkadaşlar bir.
Hadi. Evet.
Ya yine gitti ya.
İyi. Böyle iyi mi efendim saçlarınız?
İyi iyi aman aman. Aman aman iyi.
ECESU sen de tara anneciğim, saçları güzel olsun. Saçları hep önüne geldi ECESU.
Ne adam çok mu kızgın?
<gasps> ECESU ne yaptın? Sen de aynısını yaptın ECESU. Bütün saçlarını yoldun ECESU. <gasps> Adam gene kel kaldı. Ne yapacağız şimdi? ECESU aynaya baktırmayalım bari. Çevir çevir. Çevir, adam görmesin kendini. <gasps> Eyvah çocuklar. Bir kere daha saç ekmekle uğraşacağız.
Saçımda şu anda yolladım istiyor diyorum.
Görüyor musun?
Ay, elimde çıkartayım bir dakika. Bu yandan olursa böyle kel kalsın.
Tamam. Öyle tarama bir daha, tamam mı? Sadece yüzüne gelen kısmını tarayacaksın. Tamam mı ECESU? Dur bir daha saçlarını çıkaralım. Hop. Çok güç lazım. Oraları değil, yüzüne gelen yerleri tarayacaksın. Bir dakika Ece Sucuğum.
Anne benim adam da kel kaldı şimdi. Bak anne. Biraz tarağı verir misin? Tarayacağım da.
Arabilir.
Ya da tıraş makinesi. Ben orası berbermiş. Anne orası kuaförmüş.
Saçı ekmek de ne kadar zormuş yahu.
Arkadaşlar ben yapayım isterseniz.
Eskiden bir zamanlar çoktu da benim adamım saçım.
Ay, ay, ay.
Ana yine gitmiş bu makas.
Abi ben onu alabilir miyim? İki dakika yazdım da o hamur bana.
Ah.
Daha kutuda var mı? Ha?
Hangi kutuda?
Ha? O kutuda işte hamur.
Bu arada çıkmaz ki. Çıkmıyor işte.
Bakayım anne.
Hadi biraz da baskı yapalım. Getir bunu.
Ben bu, bu kızıma yapacağım. Çıkartayım anne.
Neymiş bu? Ne olduğunu bilen var mı çocuklar?
Bakayım bakayım.
Ejderha mı? Dinozor mu? Mini, minik dinozor herhalde.
Bakayım anne.
Anne şunu çıkar.
Hadi gel bastıralım öyle görelim.
Yardımcı olur musun anne?
Ejderhamış.
Hı?
Yardımcı olur musun?
Alırım anneciğim. Bir saniye şunu bir yapalım.
Şu, şunu çıkartmama.
Allah gitti gitti gitti.
Oo.
Bunu şöyle koyalım. Al bak burada daha var.
Bak.
Hadi çıkaralım.
Al bakayım abi.
Tata.
Arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hadi bak. Bay bay.